Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator diye bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar ben duyduğuma göre bu oyun herkesin ismini falan bilebiliyormuş. Bir de biz deneyelim dedik. Başlayalım. Yaşımızı 18 yazalım yoksa cevap vermiyor. Ben daha önceden oynadım. Kimi tutalım aklımızdan? Murat Boz tutalım hadi. Türkiye'den evet. Hayır. Hayır. Hayır evet. Hayır. Karakterin aynı soyadına mı sahipsin? Hayır. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin isminde İ harfi var mı? Murat Boz. Hayır. Karakterin bir insan mı? Evet. Karakterin adında İ harfi var mı? Murat Boz. Hayır. Karakterin Wattpad adlı uygulamadan mı geliyor? Hayır. Karakterin Vine ünlüsü mü? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Karakterin ünlü olmasına futbolla bir alakası var mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karakterin rap şarkıcısı mı? Bilmiyorum. Karakterin isminde üç harfle mi oluşuyor? Hayır. Karakterin isminde K harfi geçiyor mu? Murat Boz. Hayır. Ya daldım bastım. Karakterin hayır. Ne? Bir görsel romandan mı? Hayır. Karakterin rap yapıyor mu? Hayır. Karakterin bir <laughs> anime karakteri mi? Hayır. Karakterin iki gözünden de Sharingan var mı? O ne be? Karakterin isminde T harfi var mı? Var lan. Karakterin siyah mı giyiniyor? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Bilemedi. Za. Ama yaklaştı. Devam edelim. Evet. Bu sefer YouTuber seçelim. Kimi seçelim? Burak Oyunda diyelim. Karakterin kuş mu? Hayır. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı ya da şarkıcıyla çalışıyor mu? Destekçi yapmıyor. Hayır. Karakterin <laughs> bacakları var mı? Var tabii ki. Karakterin bir erkek grubundan mı? Erkek grubu derken müzik grubu mu ne? Bilmiyorum. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin ismi 5 harfli B, U, R, A, K. Evet. Karakterin müzisyen mi? Hayır. Karakterin uzun saçlı mı? Herhalde. Karakterin şarkıcılık kariyeri var mıydı? Hayır. Karakterin sakalı var mı? Bilmiyorum. Karakterin kilolu mu? Hayır. Karakterin vampirli bir filmde oynamakta mı? Hayır. Karakterin porno... Tövbe tövbe. Karakterin şu an 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin Survivor'dan mı? Hayır. Karakterinin Debbie Ryan'la ilgili bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin saldırgan biri mi? Hayır. Karakterin siyah saçlı mı? Evet. Karakterin internet sayesinde mi ünlü oldu? Ünlü denilemez ama evet diyeyim. Karakterin ofiste mi çalışmakta? Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin uzun boylu mu?
Evet. Karakterin isminde A harfi var mı? Var. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Burak oyunda. Geçmiyor. Hadi bakalım. Oğlum bu ne? Ne? Hayır, bilemedin. Yalan çıktı oyun. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Normalde ben denedim, çıkmıştı. Şimdi çıkmadı. Görüşmek üzere. Allah Allah.